Herkese merhaba arkadaşlar. Bim marketlerinde satılan gıda temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Beşler marka üç yüz gramlık dana kangal sucuk on sekiz doksan fiyatı. Sek marka altı yüz gramlık taze kaşar peyniri yirmi lira fiyatı. Kırlangıç marka ayçiçek yağı da var. dört litrelik pet şişede kırk sekiz lira fiyatı. Aytaç marka piliç kokteyl sosis yüz yetmiş gramlık pakette üç doksan beş fiyatı. Pınar marka hindi fıstıklı salam elli gramlık pakette iki yetmiş beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Pınar hindi sosis iki yüz on gramlık pakette beş doksan beş fiyatı. Peysan marka dilimli koyun ve keçi peynirleri var. dört yüz elli gramlık pakette yirmi beş doksan fiyatı. Torku marka bir kilogramlık tereyağı kırk yedi lira fiyatı. Yurt marka konserve çeşitleri var arkadaşlar. Börülce, nohut, mini fasulye, Meksika fasulyesi, tahıl karışım. Toplam beş farklı çeşit var. dört yüz gramlık tenekede üç doksan beş fiyatı. Marmara Birlik'ten yüz yetmiş beş gramlık zeytin ezmesi üç doksan beş fiyatı. Kilikya marka acılı acısız şalgam suyu bir litrelik şişede beş doksan beş fiyatı. Kahve Dünyası'ndan dört yüz gramlık salep on beş lira fiyatı. Kahve Dünyası'ndan sıcak çikolata da var. dört yüz gramlık kapta on dört lira fiyatı. Kahve Dünyası'ndan iki yüz elli gramlık kahve on dört lira fiyatı. Bana bir marka Sweet Chili aroma soslu siirt fıstığı yüz gramlık pakette arkadaşlar on lira fiyatı. Bana bir markasıyla soslu yer fıstığı da var. yüz yirmi beş gramlık pakette altı lira fiyatı. Bana bir markasıyla arkadaşlar cheddar peynirli soslu kaju da var. Bu da yüz yirmi beş gramlık pakette satılıyor. on üç lira fiyatı. Arkadaşlar bana bir markasıyla satılan kuru yemişleri tavsiye ederim. Eğer soslu kuru yemiş seviyorsanız hepsi çok lezzetli, çok güzel ürünler. Simbat marka soslu mısır yüz elli gramlık pakette üç yetmiş beş fiyatı. Simbat marka soslu cips fıstık yüz elli gramlık pakette beş kırk beş fiyatı. Simbat marka kavrulmuş kaju yüz elli gramlık pakette on altı lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz arkadaşlar Simbat marka yüz elli gramlık fındık içi on dört lira fiyatı. Oslo kremalı gofret bir kilogramlık kutularda satılıyor. Fındıklı vanilyalı iki çeşidi var. on üç lira fiyatı. Milka çilekli cheesecake dolgulu çikolata üç yüz gramlık arkadaşlar on yedi lira fiyatı. Ülker petibör bisküvi sekiz yüz gramlık dörtlü paket on lira fiyatı. Ülker çoko krem dokuz yüz elli gramlık yirmi üç lira fiyatı. Eker marka puding çeşitleri çikolatalı ve muzlu iki farklı çeşit var, iki lira fiyatı.
seksen gramlık paketlerde nodullar da var. üç farklı çeşitte arkadaşlar. üç lira fiyatı. on kilogramlık Söke marka un otuz sekiz lira fiyatı. Serel marka dört yüz gramlık üzüm pekmezi on üç lira fiyatı. Serel marka altı yüz gramlık tahin on altı lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz arkadaşlar. Saban marka bir kilogramlık kırmızı mercimek yerli ürün arkadaşlar, bu sürekli satışta on bir lira fiyatı. İdeal marka üçlü buzdolabı poşetleri orta boy arkadaşlar poşetler altı lira fiyatı. Üçlü tırnak bakım seti cımbız, makas ve törpüsü var on üç lira fiyatı. Pınar marka bir kilogramlık yarım yağlı süzme peynir yirmi lira fiyatı. bir litrelik kutuda Dost marka salep yedi buçuk lira fiyatı. Vazelin çeşitleri sekiz doksan beş fiyatı. Işıl marka katı sabun pakette beş adet var beş lira fiyatı. Belinno marka mega kağıt havlu on bir lira fiyatı. Güldal marka ultra yoğun çamaşır suyu yedi yüz elli mililitrelik şişede üç lira fiyatı. Pofu marka iki katlı tuvalet kağıdı pakette sekiz rulo var arkadaşlar altı yetmiş beş fiyatı. Hidroklim marka sirkeli temizleyici beş buçuk lira fiyatı. Aks markasıyla yüzey temizleyici dört litrelik şişede on iki lira fiyatı. Güleç marka çok amaçlı temizleyici dört litrelik bidonda satılıyor on dört lira fiyatı. Mis marka sıvı Arap sabunu da var arkadaşlar on beş lira fiyatı. Güldal marka ocak fırın köpük temizleyici altı lira fiyatı. Güldal marka çamaşır suyu iki bin beş yüz mililitrelik şişede beş doksan beş fiyatı. Ve videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Dixie marka beş litrelik yüzey temizleyici yirmi lira fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.